Selamlar. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Bu canlı yayının hepimize hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir? Herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Bugün hediyeleri nelerdir? Evet, bugün erken bir canlı yayınla bir aradayız. Güne güzel bir başlangıç yapacağız. Bundan daha iyi nasıl olur? Yine harika bir jazz seansı yapacağız. Enerjimizin yükselmesi için, bize ağır gelen bakış açılarından ve yargılardan özgürleşmek için hafifleyeceğiz, rahatlayacağız. O yüzden kiminiz kimseniz varsa söyleyin. Birazdan Jean Adrienne arınma seansına geçeceğiz canlar. Onun haricinde biraz bir enerjimizi yükseltelim. Sabah sabah aynen jazz seansıyla şükürler olsun. Bir gözlerinizi kapatın, hemen şöyle bir şüküre geçelim, teşekküre geçelim, bir frekansımızı yükseltelim. Olur mu? Gözlerimizi kapattık. Tüm bedenimizdeki enerjiyi iki kaşınızın ortasından girdiğini düşünün. Kafanızın tepe ortasından girsin. Kesiştiği yerde pineal bez aktif olsun. Oradan enerji aşağı indi. Timüs bezimiz aktif oldu. Oradan aşağı indi. Kök çakramız aktif oldu. Oradan aşağı indi. Ayaklarımızın altından yeryüzünün derinliklerine kadar gitti. Yeryüzünden enerji çektik. Ayaklarımızın altından girdi. Tüm bedenimize, çakralarımızı açarak taç çakramıza kadar. Oradan da gökyüzüne yükseldi. Dünya kadar her yöne genişledik. Evren kadar her yöne genişledik. Koşulsuz sevgi, saf ışıklar kadar genişledik. Ve kainatla bir olduk. Genişleyin, genişleyin. Koşulsuz sevgiyi toplayın. Var olan her şeyin yaratıcısı, Yaradanım. Bu mucizevi sabah uyandığımız için şükürler olsun. Ayağımızın altındaki toprak, ciğerlerimizdeki hava için şükürler olsun. Bize verdiğin tüm imkanlar için şükürler olsun. Şükredebildiğimiz için şükürler olsun. Birbirimize katkı olduğumuz için şükürler olsun. Tekamülümüzü kolaylıkla yaşayabildiğimiz için şükürler olsun. Ve öz değerlerimizi her zaman hatırlayalım. Şükürler olsun ki ben değerliyim. Şükürler olsun ki ben yeterliyim. Şükürler olsun ki Yaradan tarafından seviliyorum. Şükürler olsun ki yaşamdan keyif alıyorum. Bolluk bereket içindeyim. Yaşam bana mucizelerle akar. Yaradanım sana şükürler olsun. Bugün harika bir gün yaşamamız için neler mümkün? Bugün biz kimiz? Hangi ihtişamlı maceralar yaşayacağız? Şimdi takıldığınız bir konu düşünün. Kendinizi sıkıştırdığınız veya dönüştüremediğinize karar ya da bir sorun gibi gördüğünüz bir sıkıntı, kronik bir durum ve sorun. Şu soruları soralım. Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Bunun ötesine nasıl geçerim?
Bunun bana hediyeleri nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur? Bir de Access'in mantrasını söyleyelim. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Tüm hayatımız bundan daha iyi nasıl olur? Oh, çok şükür. Biraz bir enerjimizi topladık mı? Harika. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Şimdi birazdan Jean Adrienne arınma seansına geçeceğiz. Öncesinde birkaç dakika bir sohbet edelim. Şimdi bugün öğlen 12'de bizim Jean Adrienne arınma seminerimiz başlayacak. Bugün yarın 2 gün Zoom üzerinden 12'de başlayacağız. Akşama kadar çalışacağız. Jean Adrienne arınma sistemi birinci aşama güçlendirme, yani uluslararası onaylı uygulayıcılık semineri. Birazdan yapacağımız seansı hem kendinize hem de herkese yapabilecek hale sizi getirmiş olacağız. Jean Adrienne arınma sisteminde halen daha katılabilirsiniz. Ekibe ulaşabilirsiniz 0530 676 67 72'den. Ondan sonra akşam 6'da Sarkaç'a geçeceğiz. 6 ile 8 arasında 2 saat. Sarkaç nedir, nasıl kullanılır, hayatımıza nasıl katarız, sarkaçla temizlikler, yüklemeler, arınmalar nasıl yapılır? Birebir deneyimleyeceğiz. Bir de Jean Adrienne'ın sarkaçla arınma prosedürünü uygulayacağız. Spiritüel dowsing prosedürünü uygulayacağız. O dosyalar üzerinden yine karmik temizlikler ve arınmalar ondan sonra deneyimleyeceğiz. Şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? Ondan sonra yarın da işte gündüz Jean Adrienne'ı çalışıp akşam da heyecanla beklediğiniz numerolojiye başlayacağız. Numerolojide bu defa siz kimsiniz? Yaşam amacınız nedir? Bunları ayrıntılı buluyoruz. Bir de ilave olarak sinastriyi ekledik. Sinastri'de de çift olarak uyumunuz veya işte partner olarak düşündüğünüz kişiyle uyumunuz. Hatta normal arkadaşlarınız için de anneniz, babanız, çocuğunuz, etrafınızdaki insanlar için sinastriye bakabileceksiniz ki ondan sonra birbirinizle uyumunuz nedir, dikkat etmeniz gereken yerler nelerdir, dönüştürmeniz gereken yerler nelerdir? Numerolojiyle bunları ayrıntılı bir şekilde de çalışacağız. Bundan daha iyi nasıl olur? O zaman hadi bakalım seansımıza geçelim. Harika bir Jean Adrienne arınma seansı yapacağız. Ben sizi yönlendireceğim.
Şimdi hızlıca bilgi veriyorum. Yapacağım seans, Jinadyan arınma seansı. Ben hızlıca kitapçığı önüme açacağım PDF üzerinden. PDF'imi de açayım şimdi. Burada maddeleri bulacağım. Her bulduğum maddede size 3 kere tık diyeceğim. 3 kere tık dediğimizde de herhangi bir elimizin herhangi bir parmağıyla iki kaşınızın ortasına 3 kere dokunacaksınız, tıklayacaksınız. Öyle öyle birçok şeyi ifşa edeceğiz. Ondan sonra arınmalara geldiğinde de arınmalar yapacağız. Belki ev ödevi çıkacak. Dün bu arada ev ödevi çıkmıştı. Dünkü seansta yaptınız mı? Epsom tuzu banyosu çıkmıştı. Tamam mı? Onu edinin ve banyonuzu yapın demiştik. Çünkü Jinadyan sistemi dünkü seansa katılanlar için söylüyorum. Ev ödevi olarak o çıktı. Harika ev ödevleri çıkıyor. Her zaman çıkmıyor ev ödevi ama heyecanla böyle değişik değişik ev ödevleri geliyor. Onları bekliyoruz. Hadi bakalım. Gözlerimizi kapattık. Dikkatinizi bedeninizin içindeki omurganıza, omurganızın ön tarafına veriyorsunuz. Orada bir ışık tüpü hayal ediyorsunuz. Şimdi birazdan derin bir nefesle sağda solda her yerdeki ruh parçalarınızı, moleküllerinizi oraya çekeceğiz. Hadi bakalım, al nefes. Ve bütün ruh parçalarımızı ve moleküllerimizi tanrısal hattınıza doldurduğunuzu hayal edin. Tekrar al derin nefes. Nefesi kalbinizden verdiğinizi imajine edin. Teslimiyete niyet ediyoruz, dönüşüme niyet ediyoruz. Çözülüme niyet ediyoruz. Arınmaya niyet ediyoruz. Şimdi kendinize özel niyetlerinizi koyun lütfen. Dönüşmesini istediğiniz niyetleri koyun. Bütün bunlar nasıl mı olacak? Nasıllar Yaradan'ın işi? Nasıllar sistemin işi canlar? En temel haliyle de arınmaya, hafiflemeye, rahatlamaya niyet edebiliriz. Kendi yaşam yolumuza kolaylıkla ilerlemeye ve buna engel olan blokajlardan şu an beraber ortak alanda ne kadar, ne şekilde arınmaya hazırsak o kadar arınmaya da niyet edebiliriz. Yüksek benliklerimize bağlanmaya niyet edelim. Yüksek benlik bizim en bilge yanımız. Ruhumuza bağlanmaya niyet edelim. Teslimiyette kalalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Teslimiyette miyiz? Evet. 3 kere tık. Bu çalışmayı yapmaya izin var mı? Evet. 3 kere tık. İşlem dosyasıyla mı başlıyorum? Evet. 3 kere tık. Hangi dosya? 1, 2. Beden dosyasıyla başlıyoruz. 3 kere tık. Hangi çeyrek? 1, 2, 3. Hangi satır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beden devasının ihtiyaçları karşılanmamakta. 3 kere tık.
Başka işlem dosyası var mı? Evet. 3 kere tık. Hangi dosya? 1, 2, 3, 4. Bahaneler dosyası. 3 kere tık. Hangi çeyrek 1? Hangi satır 1? Bunun üzerinde hiçbir kontrolüm yok. 3 kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi? 1, 2, 3. Yadsıma dosyası. 3 kere tık. Hangi çeyrek? 1, 2. Hangi satır? 1, 2, 3, 4. Kişinin yin veçesinin yani dişil veçesinin yadsınması. 3 kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi? 1, 2, 3, 4, 5. Reddetme dosyası. 3 kere tık. Hangi çeyrek 1, hangi satır 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yaratıcılığı reddediyorsun diyor. 3 kere tık. Şimdi gözler kapalı. Bedeninizin ve aura alanınızın dışında bir harf, rakam, sayı, sembol, şekil görün. Ne olduğunun önemi yok veya hissedin. Bana 6 rakamı geldi. Ve bu gördüğünüz sayı, sembol, şekili kendi bedeninize, kendi aura alanınıza aldığınızı ve onunla bütünleştiğinizi hayal edin. Yani oldu bilin. Yaradan'dan talep edin, oldu bilin. Tamamdır. 3 kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. 3 kere tık. Hangisi? 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar reddetme. 3 kere tık. Hangi çeyrek? 1, 2. Hangi satır? 1, 2. Öz değerini reddediyorsun diyor. 3 kere tık. Yine aura alanınızın dışında bir harf, rakam, sayı, sembol, şekil görün. Bana yıldız geldi. Onu bedeninize ve aura alanınıza aldığınızı ve onunla bütünleştiğinizi imajine edin, oldu bilin. Reddettiğimiz şeyi tekrar alıp kabul ediyoruz yani. 3 kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Serbest bırakma dosyası. 3 kere tık. Hangi çeyrek? 1.
İlgileniyorum.
Siri de girdi seans. Hangi satır? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kişinin sinir sistemindeki bir sıkıştırılma kişinin kendini tükenmiş veya yıpranmış hissetmesine neden olmakta. 3 kere tık. Arındıralım mı? Evet. 3 kere tık. Bu defa bedeninizde veya aura alanınızda bir harf, rakam, sayı, sembol, şekil görün. Bana 7 rakamı geldi. Bunu bedeninizden, aura alanınızdan dışarıya arındırdığınıza şahit olun. Bu şekilde serbest bırakmış oluyoruz.
3 kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tabu dosyası. 3 kere tık. Hangi içerik 1, 2, 3? Hangi satır 1, 2, 3, 4? Güçlü olmaya izinli değil. 3 kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9? Yanlış dosyası. 3 kere tık. Hangi çeyrek 1, 2? Hangi satır 1, 2? Bir şeyi gizleyerek kendini veya diğerlerini yanlış yapıyorsun diyor. 3 kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi 1, 2, 3, 4, 5, 6? Tekrar serbest bırakma. 3 kere tık. Hangi çeyrek 1, 2, 3, 4? Hangi satır 1, 2, 3, 4, 5, 6? Sıkıştırılma kişinin içerisinde öfke, yangı ve hışım yaratmakta. 3 kere tık. Arındıralım mı? Evet. 3 kere tık. Yine bedeninizde ve aura alanınızda bir harf, sayı, sembol, şekil görün. Bana dikdörtgen geldi. Bunu size ne geldiyse veya ne hissediyorsanız aura alanınızdan, bedeninizden arındırdığınıza şahit olun, talep edin, oldu bilin. 3 kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. 3 kere tık. Hangisi 1, 2, 3? Yatsıma dosyası. 3 kere tık. Hangi çeyrek 1, 2, 3, 4? Hangi satır 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7? Şimdiki zamanın yatsınması. 3 kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Hayır. 3 kere tık. Şimdi kaynak dosyasına geçtik canlar. 3 kere tık. Hangi çeyrek 1, 2, 3? Hangi satır 1, 2, 3, 4? Geçmiş yaşamdaki partnere ait etki. 3 kere tık. Şimdi açıklamalarına bakalım. Başka bir yaşamda danışan bir partnerin bir meselesiyle rezonansa girmiştir. Partnerlere ait meselelerle ilgili her durumda partner bir eş veya sevgili olabilir. Ancak aynı zamanda bir iş ortağı da olabilir. Ya da yakın bir kişisel ilişki de olabilir. Dolayısıyla hangisi olduğunu isterseniz sorgulayabilirsiniz. Burada olan şey şudur. Danışanın ruhunun o yaşamdaki ifadesi partnerinin davranışının değişmesine bağlanmış olduğundan dolayı enerjetik dolanıklık oluşmuştur. 3.1'de olduğu gibi geçmiş yaşamı ve bu partnerin ne tür bir partner olduğunu tespit edin. 3 kere tık.
Peki geçmiş yaşama bakalım. Erkek. Evet. 3 kere tık. Milattan önce, milattan sonra. Evet. Ne zaman yaşamış ona bakıyoruz. Ondan sonra bakalım. Tablomuz var. Tablomuzdan bir açacağım. Burada canlar ataları, geçmiş yaşamları ve bunların bütün ayrıntılarını bulabiliyoruz. Hangi satır? 17, 1600'ler. Hangi sütun? 7, 1660'lar. 5'ten yukarı, 5'ten aşağı, 5'ten yukarı 67. 1667 yıl milattan sonra. Bunu biz zaman çizelgesinden buluyoruz. Geçmiş yaşamdaki erkeğin yaşadığı zaman. Tamam mı? Geçmiş zaman. Onun partnerine ait etki diyor. Bu partner eş mi? Evet. 3 kere tık. Çok enteresan değil mi? Yani oradaki yaşanan şeyler bizim alanımızda çalışıyor. Şimdi biz 3 kere tık bu arada. Bu geçmiş yaşamı nasıl açıklıyoruz? Bunu illaki enkarnasyon, reenkarnasyon olarak düşünmeniz gerekmiyor. Öyle de düşünebilirsiniz. Ya da geçmişte yaşanmış yaşamın bize halen daha etkisi canlar. Çünkü biz atalardan etki alıyoruz, geçmişten etki alıyoruz, gelecekten etki alıyoruz. Her yerden, her şartta etki alabiliyoruz. Burada da bir bir açığa çıkıyor zaten. 3 kere tık. Teslimiyetle akışa devam ediyoruz. Çok güzel akıyor enerji. Şimdi olguya geldik. Yani travmalarımıza. 3 kere tık. Hangi çeyrek 1, 2, 3, hangi satır 1? Kandırma, diğerlerinin kişinin kim ne olduğunu, gerçekte ne yaptığını bilmemesi. Şimdi kaynak ne geliyorsa biz burada onun bizim üzerimizdeki etkisini almış oluyoruz. Çıkan maddeler onundur, buradaki geçmiş yaşamındır ama bizim alanımıza çalışıyordur. Mesela güzel bir soru sormuşsunuz. Bu kaynak nasıl hepimiz için olabilir? Burada biz 280 kişiyiz. Aynen YouTube'da da işte bir sürü kişiler var. Daha sonra kayıttan da izleniyor. Binlerce, on binlerce kişi yapıyor bunu. Hepimizin ortak alanı oluyor canlar. Grup seansında ortak alan çıkar. Ortak arındırılması gereken mutlaka bir paylaşım vardır. Birebir seansta da birebir nokta atışı kişinin durumları çıkar. O yüzden bireysel seansta zaten kendinizi keşfedersiniz. Secerenizi keşfedersiniz, geçmiş yaşamlarınızı keşfedersiniz, ataları keşfedersiniz. Kendinizle ilgili bütün karmanızı arındırılması gerekeni birebir nokta atışı doğrudan kendiniz için keşfedersiniz. Grup seansı olduğunda da ortak alanda, kolektifte bir arada olduğumuz için ve ortak buraya çekildiğimiz için ortak arındırılması gereken şeyleri keşfederiz. Oldu mu? 3 kere tık.
Bunları tabii eğitimde ayrıntılı anlatacağız. Öğlen 12'de başlayacağız. Bugün yarın 2 gün çalışıyoruz. Başka olgu var mı? Hayır. 3 kere tık. Ruh tepkisi. Hangi çeyrek? 1, 2, hangi satır? Kişinin karizmasını lekeledi ve hasara uğrattı. 3 kere tık. Şimdi arınmaya geldik. 3 kere tık. Hangi çeyrek? 1, hangi satır? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaradan'dan alanını çevreleyen saydam yumurta veya kabuğu kaldırmasını talep et. Gözlerinizi kapatıyoruz. Aynen şimdi bu dediğini yapacağız canlar. Yaradan'dan aura alanınızda ve bedeninize etrafındaki yumurtaları, yumurta kabukları, saydam kabukları gibi düşünebilirsiniz ya da yumurtayı, bunları arındırılmasını talep ediyoruz ve talep edip oldu biliyoruz. Yani arındırıldığına şahit olun. 3 kere tık. Başka arınma var mı? Evet. 3 kere tık. Hangi çeyrek? 1, 2, 3, 4. Hangi satır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tüm yaşamlardan gelen, ki zaten geçmiş yaşam geldiği için doğrudan bakın onunla bağlantılı arınma geliyor. Muazzam bir sistem yani. Nokta atışı her zaman kuantum alan açılır. Nokta atışı o karmik alanınızda neler varsa tık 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 temizlersiniz grup seansında bile. Tüm yaşamlardan gelen bütün eski kontratların temizlenmesini talep et. Bağlı olduğun her şeyi serbest bırak. 3 kere tık. Şimdi Yaradan'dan bunu talep ediyoruz. Hadi gözler kapalı. Tüm yaşamlardan gelen eski kontratlarımızın, yani artık bize hizmet etmeyenlerin temizlenmesini talep ediyoruz. Ve bağlı olduğumuz her şeyin serbest bırakılmasını talep ediyoruz ve oldu biliyoruz. Şahit oluyoruz. Oh, çok şükür. 3 kere tık. Başka arınma var mı? Hayır. Çözülüm oldu mu? Evet. 3 kere tık. İşleme süresi var mı? Hayır. 3 kere tık. Devam seansı var mı? Hayır. 3 kere tık. Ev ödevi var mı? Hayır. Bugün ev ödevi çıkmadı. <laughs> Dün çıktıydı bak, Epsom tuzu unutmayın. 3 kere tık. Kutsama var mı? Olmaz mı? 3 kere tık. Şimdi kutsamalara bakalım. Hediyelerini alıp kabul edelim. 3 kere tık. Hangi çeyrek 1, hangi satır 1, 2, 3, 4, 5, 6. Duyarlılığın yükselmesi. Bunlar bize yüklenenler, hediyeler. 3 kere tık.
Başka kutsama var mı? Evet. Hangi çeyrek 1, 2, 3, 4, hangi satır 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kimliğin bağımsızlığı. Ne olmak istiyorsan, ne olmak istersen onu ol. 3 kere tık. Başka kutsama var mı? Evet. Hangi çeyrek 1, 2, 3, hangi satır 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diğerleriyle ve Yaradan'la yakınlık ve duyarlılık. 3 kere tık. Başka kutsama var mı? Hayır. 3 kere tık. Şimdi duayla, şükürle ve teşekkürle bitiriyoruz. Hadi bakalım. Gözler kapalı. Yaradan'a bu muhteşem seans için şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz. Bize verilen tüm imkanlar için şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz. Ayağımızın altındaki toprak için, ciğerlerimizdeki hava için şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz. Tüm manyetiklerimiz arındırılsın, referans noktalarımız ve ızgaralarımız güncellensin. Ve bizim hayrımıza, bütün hayrına olacak şekilde bu seans bize en iyi, en yüce şekilde yüklensin. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. 3 kere tık. Oh, çok şükür. Oldu mu? İyi geldi mi? YouTube'a yorumları yazabilirsiniz. Yayınımız her zaman biliyorsunuz Recep Özer Akademi YouTube kanalımıza canlı yayınları yükleniyor. Harika bir seans oldu. Nokta atışı çıkıyor bu sistemde. Niyetleriniz ve teslimiyet doğrultusunda neyse kuantum alanınız açılıyor. O alanda arındırılması gereken normal şartlarda aklınıza hayalinize bile çok zor gelecek olan şeyler. Geçmiş yaşam, atasal etkiler, psikik saldırılar, birçok şey önünüze bir bir seriliyor. Bunları açığa çıkartıyorsunuz ve arındırıyorsunuz. Koşulsuz sevgiyle, teslimiyetle, yüksek benliğimize bağlanarak işte bu sistemin muazzamlığı budur. Benim hayatımda da imdat çekicimdir. Arındırmakta zorlandığım veya sıkıştığım konuları teslimiyete geçerek gerçekten niyet ettiğimde bu sistemle muhteşem bir şekilde arınacağını bilirim ve arındırırım. Şükürler olsun. İşte hayatınıza katmak, kendinize ve herkese bu seansları yapmak isterseniz de bugün öğlen 12'de başlıyoruz. Bugün yarın 2 gün 12'den akşama kadar Zoom'dan çalışacağız. Anlaştık mı? Bu akşam sarkaç, yarın akşam numeroloji, hediyeleri, mucizeleri nelerdir? Numerolojide dediğimiz gibi artık sinastriyi de ekledik. İlişki uyumunu da ekledik. Bunun da hediyeleri nelerdir canlar? Şimdi pazartesi günü Instagram abonelik ve YouTube katılı full aktif kullanmaya başlıyoruz. Pazartesi haftanın ödeviyle başlayacağız. Mobil uygulamamızda da var haftanın ödevi. Takipte kalın, Instagram'da abone olabilirsiniz. Pazartesi haftanın ödevi, haftanın içinde meditasyon, haftanın içinde fayda içerikli post ve haftada bir de abonelere özel canlı yayın yapacağız artık. Instagram'da ve YouTube katılda.
YouTube katılda mucize üye oluyorsunuz. Öyle bir şey açmış bizimkiler, statü. İsterseniz Instagram'da da abone olabilirsiniz ya da mobilin premiumunu kullanabilirsiniz. Hepsinde benzer şeyler var. Hepsi şimdiden katkı olsun. Pazartesi heyecanla başlayacağız. Bu hafta sonu muhteşem seminerlere katılmayı seçenlerle de görüşmek üzere. Katkı olsun, mucizeler aksın canlar. YouTube'a yükleniyor yayınımız. Görüşmek üzere, bay bay.